Türkiye'nin pek çok yerinde fabrikalar, atölyeler, madenler işçiler için mezarlığa dönüştürülüyor. Bunun en acı örneklerinden bir tanesini yaşadığımız Hendek'teki patlamanın ikinci duruşması için bugün buradayız. Maalesef sadece görüntü açısından bile adaletin en temel ilkelerinin hayata geçmeyeceğine olan bir tabloyla karşı karşıyayız. Neredeyse bir çadır mahkeme kurulmuş durumda. Herhangi bir biçimde şu ana kadarki seyir açısından en azından konunun ciddiyetle ele alındığına ilişkin bir izlenim maalesef edinemedik. Ama tek umut veren şey katliamda ailelerini kaybeden arkadaşlarımızın davaya sahip çıkması, yaralanan arkadaşlarımızın kararlılıkla burada müşteki olarak yer almış olmaları ve olabildiğince henüz istediğimiz düzeyde olmasa da kamuoyunun desteği bu davanın seyrini belirleyecek diye düşünüyorum. Biz sonuna kadar takipçi olacağız. Bütün ilerici kamuoyuna, işçi sınıfı dostlarına bu davaya sahip çıkma çağrısı yapıyoruz.